Çocukluğum, çocukluğum benim, hayalimden izin silinmez. Nasıl özlerim seni nasıl bilinmez. Ailemin en küçüğü, mahallemin uslu çocuğu. Saf, tatlı, tertemiz çocukluğum. Uzaktan bakar yanıma gelmez. Gönlümde yaşar benim, yüzüme gülmez çocukluğum. Çocukluğum güzeldi. Okulun fit delikanlısı, sınıf arkadaşımın amcası. En parlak ayakkabıların boyacısı. Yumuşluk, çobanlık, muçuluk. Çocuklukta hepsi ayrı güzeldi, hepsi ayrı mutluluk. Çocukluğum söyle ne diye, ne diye büyüme sevdasına düştün? Söyle ne oldu şimdi? Sen büyüdün de büyüdün, ben sana takıldım kaldım, küçüldüm de küçüldüm. Bataklığa düşmüş iki kuş gibi çırpındıkça aramız açıldı. Ellerimden sır olup düştün, hayallerim ortalığa saçıldı. Toplanmaz oldu hevesim, kırıldı. O mevsim beyazdı, geçti gitti, gelmez oldu, bitti çocukluğum. Çocukluğum düştün. Sen gecelerde bana düştün, ben ranzamda büzüştüm de büzüştüm. Ne yöne dönsem duvar battı gözüme, sen yağmur oldun, yastığıma düştün. Çocukluğum yalan mıydı? Ablasının gülü ay balası, abisinin küçük baş belası. Söyle anan baban var mıydı? Onlarla yaşadım mı ben de? Yoksa hepsi yalan mıydı söyle? Babamın özene özene yaktığı tenekeden yapma odun sobası. Bana aldığı hayatımın ilk kundurası. Çocuklarım sıcakta kaldı diye anamın her yaz kavga dövüş göçtüğü Torosların yeşil ve serin yaylası. Söyle yalan mıydı söyle, kekikler, elmalar, erikler, dağlarda yatan taşlar, ağaçta öten kuşlar. Söyle çocukluğum söyle, şimdi körpe körpe kuzular, nerede yazlar, nerede kışlar. Çocukluğum bilsen, başına neler geldi bilsen. Tam işleri düzeltmiştim, sana doğru bir adım atmıştım. Varıp yayladan ev alacaktım. Kışın gidince sobasını yakacak, yazın serin serin yatacaktım. İşte oluyor dedim, hayallerim dedim. Dur dedi kader, bir dakika. Ben daha lafımı söylemedim. Söyle dedim. Başımı önüme eğdim. Başım önümde yıllardır bekliyorum, bir adım olsun gidemedim. Bu nasıl dakikaymış arkadaş, umutlarımı yedim bitiremedim. Olmadı, baş edemedim.
Çocukluğum sen sağ ol. Elimde kalan son özgürlük düştü, düştü, öldü, sen sağ ol. Getirdiler onu da bana, aynı mezardayız yan yana. Baktım elinde benim hayalimin son resmi, son karesi. Çocuklarımla el ele gezdiğim küçük evimin küçük bahçesi. Ülkümle baş başa, diz dize, çayımı kahvemi içtiğim üzüm salkımı asma gölgesi. Seram çiçeklerim, süs biberim, arka bahçedeki ıhlamur ağacım. Artık siz de kabul etseniz, öldünüz işte, benim gibi yoksunuz. Derinlerde bir yerlerde hapsiniz. Size de uzak, bana da uzak hürriyet. Suçumuz yoksa da cezamız müebbet. Çocukluğum geçiyorum. Köprü oldum kendimden geçiyorum. Hem kendimden hem senden geçiyorum. Ölen öldü, kalan geçti gitti. Bırak tutma elimi, ben de gidiyorum. Ben yokum artık, pes ediyorum. Çocukluğum bırak gitsin, musluğun son damlası, toprağın son nemi, çayın deminin demi. Bırak da kalksın gitsin, suyun dibine batsın, hayal yüklü son gemi. Çocukluğum ben buyum, ne yaparsan yap ben buyum. Durgun akar benim suyum. Çocukluğum yok, vuslat yok bize murat yok. Anladım artık, dönüş yok. Çocukluğum üzülme. Pes ettiğime üzülme. Çocukken yaptığım gibi ayaklarım toprağa dayalı, her yanım otla çiçekle boyalı, bir zeytin ağacının gölgesinde boylu boyunca yatmaya az kaldı. Az kaldı çocukluğum, üzülme. Çocukluğum affet, ne olur beni affet. Kıyma bana, hakkını helal et. Ben de garip bir kulum, doğduğumda kesilmiş Alata mezarlığına yolum. Tek yöne doğru, tek bilet ve bir de tahta bavul, içinde sen, ben ve hasret.